Bizim hoca bir yastıkta kocasınız değil, kocayasınız diyeceğim de diyor, yastıklar da küstüm oldu. Artık öyle ya hocam. Kostüm yastıklarının adını küstüm yastıkları diyorlar. Hanım bu tarafa alıyor, sen bu tarafa alıyorsun. Yastıklar kocasın, siz de onların üzerinde kocayasınız ama birbirinize tahammül etmeyi unutmayasınız. Hazreti İsa diyor ki, Allah iki bedende bir can var etti, ayırana lanet etti. Evet öyledir. Yüreğiniz hep o tarafta kalır. Haber spikerini izlediniz mi? Bir kadındı, büyük ihtimalle bekar da. Deprem oldu. Değil mi? Sarsıntı başlayınca kulağına vuruyor. O kadın adı kimdi? Annemi bir ara, annemi bir ara. Bak insan sevince arıyor. Deprem olunca evladınızı ararsınız, kocanızı ararsınız. Akşam 5'te gelmediyse eşinizi ararsınız. Dışarı çıktıysa siz aynen yarınız dışarıda kalmış gibi olur. Onun kıymetini bilmek ayrıdır. Allah'ın bir ayeti, Resul'ün bir sünneti, evlilik bir ibadet ve bereket. وَاَنْكِحُوا الْاَيَامَ مِنْكُمْ. Allah diyor ki evlendirin. Allah'ın bir emri, namaz kılın, zekat verin, dediği gibi evlendirin diyor Allah. Evlilik bir sigorta diyorlar. Bir babanız vardı, bir de kayınbabanız oldu, etti iki. Bir biraderiniz vardı, bir de kayınbiraderiniz oldu, etti iki. Bir ananız vardı, bir de kayın ananız oldu, iki. Her şeyi ikilediniz. Kimse eğer güzel geçim varsa evladını ya da damadını dışarıda bırakmaz. Genişliyorsunuz bu anlamda sigorta diyorlar. Eşler terbiye edilmez. Yalnız dikkat edin, terbiyelisiyle evlenin, bu daha güzel diyorlar. Hanım kardeşler genelde şöyle söylüyorlar. Hocam öyle de bizim adam Firavun gibi, Firavun Asiye olmuşsun ne güzel işte. Allah onu da örnek veriyor. Hazreti Asiye kocası Firavun'a tahammül etti. Sen de öyle zannet ama hanımın, sen kocanı Firavun olarak görürsen sen çok Asiye olamazsın. Asi olursun sadece.